Çanakkale, Ayvacık Behramkale. İçerisinde altmış adet zeytin ağacı bulunan sekiz bin sekiz yüz elli metrekare büyüklüğünde zeytin bahçesi. Hasatla birlikte yüz elli iki yüz kilogram zeytinyağı üretimi. Kaliteli yağı, birinci sınıf tüm yatırımcıların ve yerli turistlerin damak tadına hitap etmektedir. Yıllık yerli ve yabancı turistlerin gözde yeri. Antik kent, Assos Kalesi'ne bir kilometre yakınlıkta. Sahil, plajlar ve Kadırga Koyu iki kilometre mesafede. Taş evler ve butik otellere bir kilometre uzaklıkta. Değerli müşterilerimiz, daha fazla bilgi edinmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.